Merhaba çocuklar. Bugün biz eğlence merkezine geldik. Göktuğ hemen Transformers yani Bumblebee seçti değil mi Göktuğ? Alparslan sen de mi Bumblebee seçtin? Bakalım kaç kişilikmiş Bumblebee'nin içi? Evet. Önce kartımıza para dolduracağız. Burada atlı karıncalar, motorlar. Oo, balık tutma şeyi de varmış. Evet, şimdi kartımıza para doldurup eğlenmeye başlıyoruz. Evet, şimdi Transformers aracına bindiler. Gördüğünüz gibi Bumblebee. Bakalım bizi neler bekliyor. Göktuğ ve babası birlikte yarışacaklar. Başlıyor muyuz? Oo, Bumblebee. Evet, Megatron'un adamlarını öldürüyorlar. Otobotlar. Uuu, geliyor geliyor. Ateş et Göktuğ, ateş et Göktuğ. Evet Göktuğ. Hepsini öldürecek şimdi. Megatron'un adam. Evet, Optimus Prime geldi. Woohoo! Vay be Göktuğ. Patlat şunları. Hadi pat. Oo, bravo sana Göktuğ. Tebrik ederim. Baban da çok güzel vuruyor. Aha, Bumblebee çıktı işte.
Dur dur. Bas.
<laughs> Göktuğ. Öldürdün, aferin sana.
Yes.
Vay be.
Göktuğ bastın mı?
Bumblebee'yi koruyun, Bumblebee'yi koruyun.
Hayır.
Olmadı. Evet, Bumblebee arabaya dönüştü. Oo, Megatron geldi. Göktuğ öldür Megatron'u. Evet, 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 evet. Alparslan sen de sık, sen de sık. Hain Megatron. Optimus'a nasıl ihanet etti değil mi Göktuğ bu hain? Hadi öcümüzü al.
Devam edelim mi?
Evet, bitti oyun. Şimdi de Godzilla ve Kong'u seçtik.
Babası Alparslan'a gösterir misin nasıl vurması gerektiğini?
Alparslan böyle alacaksın.
Evet Göktuğ, çok iyi gidiyorsun. Hızlı ol, hızlı ol. Evet, evet. Huu.
Böyle vur. Böyle, böyle, böyle vur.
Vur, vur, vur.
Vur. Vur. Vur, bunlara vur.
Evet, Mario Sonic'e karşı. Al Göktuğ. Sen Mario, Alparslan da Sonic Göktuğ. Hadi bakalım Göktuğ, kazanabilecek misin? Bas. Huu.
Süper.
Çok güzel. Evet, 36 kilometre. <laughs> Evet, Mario kazandı.
Mario 6. olmuş.
Evet, finalde Mario var. Koşuyor, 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 koşuyor. Bakalım ne kadar uzağa atacak bu sefer Mario. Göktuğ Mario oldu çocuklar. Ve fırlattı. Uuu. Evet, robot baktı. 35. Yarı finaldekinden daha geriye atmış. Ama yine de iyi bir sayı. Hoşçakalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Evet.